Bunları biliyor musunuz? Şampiyon kuşlar. Arkadaşlar, kuşların bazıları uçamaz ama onların daha farklı yetenekleri vardır. Örneğin deve kuşu veya roadrunner, yani yol koşucusu isimli bu kuş, olimpiyat rekoru kırmış bir atletten daha hızlı koşabilir. Eğer insan, deve kuşu ve roadrunner arasında yüz metre koşu yarışması yapılacak olsa, bu yarışı kaybeden şüphesiz insan olacaktır. Bir olimpiyat şampiyonu saatte otuz dokuz kilometre hızla koşabilirken, deve kuşu saatte altmış kilometreye varan bir hıza ulaşabilir. Uzun bacaklarıyla bir adımda üç metre mesafe kat eder. Bu kuşlar canlılar dünyasının en hızlı atletlerinden biridir. Onlara hızlı koşabilme yeteneğini veren, her şeyi yoktan yaratmış olan Yüce Allah'tır. Leyleklerin göçü. Leylekler her sene göç ederler. Afrika kıtasından yola çıkan leylekler Akdeniz'i geçerek Avrupa kıtasına ulaşırlar. Peki ama leylekler binlerce kilometrelik yolculuklarında yollarını hiç şaşırmadan nasıl bulurlar? Araştırmalar leyleklerin vücutlarında yeryüzünün manyetik alanını algılayan bir tür pusula olduğunu ortaya çıkarmıştır. Bu doğal pusulayla manyetik alan çizgilerini takip eder ve yön tayini yaparlar. Ve bu sayede binlerce kilometrelik yolculuklarını hiç hata yapmadan tamamlar, bir sene önceki yuvalarının yerini bulurlar. Bu yön bulma sistemini leyleklerin vücuduna yerleştirense tüm canlıların yaratıcısı olan Yüce Allah'tır.